Cümleten selamlar arkadaşlar. İyi haftalar demek istiyorum. Deprem felaketiyle çok sıkıntılı zaman süreci geçirdik ve hala da geçirdiğimizi biliyoruz. Ölenlerimize rahmet, yaralılarımıza şifa, evsiz, yurtsuz, yakınlarını kaybedenlere de gerçekten sabır dileyerek sözlerime başlamak istiyorum değerli arkadaşlarım. Yarın için bizim 28 Şubat'ın meclisin açılmasıyla, gündeme gelecekliğimizin beklentisiyle bir yayın yapmak istedim. Hepimizin umudu, yarın görüşülecek konular içerisinde öncelikli elbette deprem ve yapılanlar yapılacaklar olacaktır. Bunun bilincindeyiz. Fakat daha da ötelenmek istemediğimizin mücadelesini de verenleriz. Özellikle sosyal medyamızda her gün Twitter tak çalışmalarımızla, tas tamam EYT istiyoruz taklarımızla, her gün değişen taklarımızla ki bugün de saat 11'de başlayacak olan yine tak çalışmamızla varız, biriz, birlikteyiz ve buradayız, haklarımıza sahip çıkanlar olarak bir yere gitmiyoruz diyenleriz sevgili arkadaşlar. Çok beklediğimizi biliyoruz, çok yıpratıldığımızı biliyoruz. Bir an evvel haklarımıza sahip olmak isteyenleriz. Ama bir o kadar da şanssız bir topluluk olduğumuzu, işte depremle gelen, depremin varlığıyla yürüttüğümüz bir sonuca ulaşmak anlamında büyük deprem felaketini yaşadığımız bir süreçte de sessiz kaldığımız noktalarımız da oldu. İnşallah yarın son olsun diyoruz ama burada da evet beklentimiz 28 Şubat'ta meclis gündemine gelip bir an evvel plan bütçeden çıkan kanunun yasalaşması. Dün bir iki tane tweet attım. Görüştüğüm milletvekilleriyle ve basın yoluyla da hani net olmamakla birlikte sevgili arkadaşlar, özellikle tas tamam EYT istiyoruz, geride hiçbir arkadaşımız kalmasın diye verdiğimiz mücadelede 5000 prim günüyle 3600 kısmi emekliliğin de haklarının, anayasal haklarının olduğunun bilinciyle biz mücadelemize hiçbir arkadaşımızın geride kalmadan nasıl bir yola çıktıysak ilk başlangıçtan bu zamana kadar da bu mücadeleyi sürdürdüğümüzü bilmenizi istiyorum. Öyle insanlar çıkıyor ki Twitter'da karşılaşıyorum.
Sadece şunu söyleyeceğim arkadaşlar, lütfen mantığınızı, aklınızı kullanın. Umut bağladığınız insanlardan, hani bizlere inandınız, güvendiniz, İlk derneğimizde yola çıktık. Haberdar değildiniz, haberdar oldunuz ama bazen görüyorum ar damarı çatlamış insanların varlığıyla sizlere mavi boncuklar dağıtıp da bir haliyle yol, yöntem, yani çok şey söylenir bu konuda ama ben nasılsam bütün dernek başkanları arkadaşlarım da bizim yolumuz arkadaşlar çıktığımız yoldur. Eğilip bükülmeden biz hakkımızı alacağız, almak için mücadele edeceğiz diyenleriz. Lütfen aklınızı mantığınızı kullanın. Bizim tek yetkili mercimiz meclisimiz, iktidarımız, işte Çalışma Bakanlığımızda çalışmasını yaptı, verdi, eksik oldu, eksikliği tamamlayın diye haykıranlar oluyoruz. Sizin de öyle olmanızı istiyorum. Ben hakkımı aldım deyip de kenara çekilmek, evet ben de hakkımı aldım. 10 sene yaş haddine tabi oldum. Bütün dernek başkanları arkadaşlarımın içerisinde hepsi olmasa bile hakkını alıp da kenara çekilmeyen arkadaşlarımız var. Ama mantığınızı şurada kullanmanızı istiyorum. Herkes yazıyor, herkes çiziyor, herkes bir şeyler, bu EYT'yi ağzına alıp da bir haliyle yol yürümek isteyenler, iftirası, çamuru, osu busu. Ya gidin diyorum, bakın her konunun böyle olması gerekmiyor sevgili arkadaşlar. Biraz evvel Fox TV'de işte Ahbap Derneği Başkanı'nın açıklamalarını dinledik. 20 günlük süreçte yaşlandığını gördük. Biz birlikteliği, kardeşliği, sevgiyi, saygıyı elimizden bıraktığımız süreçte sevgili arkadaşlar hiçbir şekilde yol alamayız. Ben hakkımı aldım, çekeyim gideyim. Gerideki ne olacak? ABO için mücadele etmeyecek misin? Staj mağdurları için mücadele etmeyecek misin? Staj mağdurları arkadaşlarımıza boy boy bu yasa çıkacak çıkacak. Hayır, plan ve bütçeden bu yasa geçmedi. Önergeyle hiçbir şekilde sunulmadı. Bunun 3600 de kısmi emeklilik de 5975 de kabul görmedi. Ama biz ne diyoruz? Özellikle başından bu yana da ben Sayın Cumhurbaşkanımızın diyecek ki hayır 99 öncesi haklarını verin diyeceği süreçte üzerine deprem felaketi gelip de birçok arkadaşımın da mağdur kalışıyla inanıyorum ki Sayın Cumhurbaşkanımız vicdanıyla düşündüğü vakit bu haliyle diyecek ki evet 99 öncesi haklarını verin umudunu taşıyorum ve bununla mücadele ediyoruz. Bütün yoldaşlarımız, arkadaşlarımız, kaderdaşlarımızla birlikte.
Mustafa Topal, staj mağdurları olarak umudumuzu kaybetmeyeceğiz diyorsunuz. Evet, bize emeklilikte yaşa takılanların ilk yola çıktığımız süreçte tek dernektik, bugün federasyon olduk. Her türlü algıyla üzerimize geldiler. Biz asla yılmadık, asla pes etmedik. Biz haklılığımıza inandığımız için ne duruşumuzdan taviz verdik ne de davamızdan taviz verdik ki 5000 gün dahil plan bütçeye kadar, sonuna kadar, oradaki görüşmeye kadar canlı yayında sizlere ilettik. Çok şey söyleyecektik ama maalesef oradaki süreç ve ortam dolayısıyla bunu gerçekleştiremediğimizi, kısa da olsa gerçekleştirmek gayret içerisinde olduğumuzu hepiniz gördünüz sevgili arkadaşlar. <coughs> Çok sabrettiğimizi biliyoruz ama şu haftanın, yarınla açılacak meclisimizin gündemi deprem olacak. Belki bir iki gün daha öteleneceğiz, bilemiyoruz ama orada bir çalışmanın 5000 güne tamamlanması kulis bilgileri olarak bizlere iletilen, inşallah diyoruz. Bakın netliği yok. Ben sadece hepinizden şunu istedim. Resmi gazetede yayınlanana kadar hiçbir şey bizi bu davadan yıldıramaz. Bu davadan vazgeçiremez. Neden? Söz uçuyor, yazı baki kalıyor. Hep örneğini verdim. 3600 ek gösterge bekleyenlerin 4,5 yılı aşan bir süreci beklenti içerisinde kaldığı. Ya da bir taşeron örneğini verdim. Dedim ki böl parçala yönetle bir haliyle bizlerin üstüne de gelecekler. O yazıyor, o çiziyor, o ötekini diyor, bu berikini diyor. İnanın kulaklarımızı tıkıyoruz ama biz de insanız. Demin bir arkadaşımız yorum yapmış. Demiş ki anlamıyorum sizi. Takipçi sayınızı mı arttırmaya çalışıyorsunuz? Ya biraz şurada biraz bir şeyler varsa o ve onun gibi düşünen arkadaşlarıma gerçekten öfkeliyiz. Biz de insanız diyoruz. Sabır taşımızı çatlatma yoluyla mı yol yürüyorsunuz bilmiyorum ama ben bunu Twitter'da yazan çizenler için de söylüyorum. Bu hak benim hakkımsa bu hak sizin hakkınız. Bu hakkınızdan haberdar değildiniz ve Emeklilikte Yaşa Takılanlar Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği olup da bir STK olup sonrasında federasyonlaşan bir STK'dan haberdar oldunuz da hakkınıza sahip oldunuz sevgili arkadaşlar. Burada Biz şuyuz, biz buyuz, biz şunu yaptık, biz... Hayır, biz dedik ki gelin, bu hak sizin de hakkınız ve mücadele etmek zorundasınız. Tek başımıza hiçbir şey, birlikte her şeyiz dedik ve nitekim yaptığımız bütün toplantılar, mitingler bizi özellikle 2023 seçimlerinde sonuca götürmek, noktalamak aşamasında. Hepiniz bunun farkındasınız ama orada yazacaksın oturduğunuz yerde. Ya size şöyle bir anımı anlatabilir miyim sevgili arkadaşlar? Twitter'da bana eksik etek denilen bir zat, diyen bir zatı hakaret ve iftiradan ben mahkemeye verdim. Mahkemeyi kazandım. Kazandığımı da o zamanlar sizlere aksettirdim. Ya da bir başka isim sosyal güvenlik uzmanının yaptığı hakaretten dava ettim ve yönetim kurulu olarak dava ettim. Artı bireysel olarak verdiğimiz hakaretten dolayı. O arkadaşı ben mahkemede gördüm. Dedim ki ya arkadaşlar ben buna dava açsam ne olacak dedim ya. Yani üflesen uçacak. İnanın işsiz güçsüz bir arkadaşım ama oturduğu şu koltukta sosyal medyada ahkam kesen bir tavır ve davranış içerisinde hakaretler bilmem neler. Ya bir gidin ya, bir gidin arkadaşlar ya. Mücadele ediyorsanız, taşın üstüne taş koyacaksanız başımızın üstünde yeriniz var. Ama bu hakaretlere lütfen, lütfen davada varsanız, beğenmiyorsanız da ya yolunuz farklı olsun. Farklı olsun sevgili arkadaşlar. Yani bunu niye söylüyoruz? Gerçekten çok dolduk. Türkiye Gazetesi'ne bir aradı, demeç verdim. Emeklilikte yaşa takılanlar ilk maaşını depremzedelere paylaşacak diye başlık atıldı. Orada 15-20 dakikalık bir röportajda gönüllerinden kopanla, bakın biz ilk derneğiz ve 20 tane dernek olduk diyoruz ve hiç kimseyi illa siz bu derneklere üye olacaksınız diye kimseyi zorlamadık. Ayakta durmamızda o kadar zorlanıyoruz ki sevgili arkadaşlar. Yani bu yasa çıksın yarın bir gün ne olacağız bilmiyoruz. Neden? Hem maddi hem manevi anlamda gerçekten desteğinize ihtiyacımızın olduğunu da belirtmek istiyorum. Orada o yaptığım röportajda İçişleri Bakanlığımız deprem zamanında STK'lara AFAD dışında hiçbir yere bağış açılamayacak, toplayamayacaksınız diye ki bizim İstanbul Dernek Başkanı arkadaşımız Arzu Lastikçi bizzat gitti ve orada dedi ki biz de toplamak, öncülük olmak istiyoruz. Devletimizle birlikte olmak istiyoruz. Şu an için dedi bütün başvurular kapandı dedi. Ne oldu? Gerçekten bizim sosyal yardımlaşma ve dayanışma yönümüzle ünvanımızdaki süreçte bizler de bir şey yapmak istiyoruz. Yapamadık. Ne yaptık? AFAD'ımıza dedik, Kızılay'ımıza, Ahbap'a, gönlünüzden kopanla dedik, bağışlarınızı yapın arkadaşlar dedik. Ama gelen yoğun talepler üzerine, bu sadece 3-5 kişi değil, gerçekten bütün dernek başkanları arkadaşlarıma da bu haliyle gelip olabilir miyiz? Bu öncülüğü yapabilir miyiz? Niçin oralardaki yarayı sarmaya bizler de öncülük olmayalım diye o röportajda ve de çok ilgilerini çekti. Böyle bir maaş bağlantısı. Maaşınızın tamamını oradaki o cümlede değil, gönüllerinden kopan EYT'li arkadaşlarımızın da dayanışma içerisinde bulunduğu süreci bizler de yaşamak isteriz, görmek isteriz diye 15-20 dakikalık verdiğim bir röportajdı. Herkes yazıyor, sana mı kaldı, o mu oldu? Ya senin alnına siyah silah dayayıp da sen bu maaşı ver diyen mi olacak sevgili arkadaşım? Üzülüyoruz. Geldiğimiz süreç çok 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 önemli. 10 yıldır bu mücadelenin içerisinde olan bir kişi olup da bizlere inandınız, bizlerle birlikte yol aldınız. 20 tane dernek başkanıma inandınız, yönetim kuruluna inandınız. Ama lütfen, lütfen diyorum. Lütfen biraz mantığınızı kullanın, aklınızı kullanın. Sizlere mavi boncuklar dağıtılanlara beni çok karamsar görüyor olabilirsiniz ama ben emin olmadığım hiçbir şeyi bir şekliyle paylaşmam. Neden? Yetkili kurumumuz Sayın Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere, iktidarımız, meclisimiz, çalışmayı yapan Çalışma Bakanlığımızda. Onun haricinde o varsayımlar, şu an kulis bilgisi dediğim süreçte de yine emin olmamakla inşallah diyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın bu haliyle bu acılar üzerine kimse mağdur edilmesin diye meclise ek bir önergeyle, ek bir değişiklikle bir şey yapabilir mi umudunu taşıyanlarız. Ne diyeyim sevgili arkadaşlar?
Bir de bir yorum daha gördüm, dikkatimi çekti. Baştan yanlış yapıldı emeklilikte yaşa takılanlar ismiyle diye ya da şu anki haliyle hala bu haliyle kalması yorumunu yapmış. Bu da geliyor bizlere, adımızı değiştirelim. Hayır, adımız emeklilikte yaşa takılanlar ve verdiği EYT mücadelesiyle Türkiye'ye, dünyaya da bir örnek STK olmuştur. Şunu anlayın. Dernek tüzüğünün, federasyon tüzüğünün içerisindeki mücadele amacı Sosyal Güvenlik Kurumu yasalarından mağduriyet yaşayanların mücadelesidir. Bunun içerisinde abosu da var, bunun içerisinde stajı da var. Mağdur edebilecek ki beklentilerimizde yeni yasalar hep mağdur eden yasalar olduğu için biz bugün varız ama yarın bu bayrağı teslim edeceğimiz arkadaşlarımız da o dernek tüzüğünün genişlemesiyle bir mücadele şeklidir sevgili arkadaşlar. Adımız değişmeyecek. Adımız artık markalaştı. EYT mücadelesi en büyük siyasi partiden tutun, en köşe yazarına kadar, en küçüğüne kadar herkesin örnek aldığı bir mücadele şeklini verdik biz. Ama sabrımızı gerçekten çok zorladık. Çok zorladık. Nelerle mücadele ettiğimizi paylaştık ya da paylaşmadık. İçimize attık. Şunu anlayın. Anayasal bir hak var ortada. Bu 5000 prim gününün de hakkı, 3600'ün de hakkı, 99 öncesi giren herkesin anayasal hakkı. 10.000 prim günü yapmış kalkıp da 5000'li çalışsaydın deyip de eleştirecek bir hak değil sevgili arkadaşlar. Aklınızı mantığınızı lütfen kullanın. Lütfen yerli yersiz, daha doğrusu yersiz açıklamalarla böyle bir yol yürümek isteyenlere de, yol yürüyeceklerse de yollarınız açık olsun diyen bizleriz. Ama işi hakarete, iftiraya, ona buna getirip de yol yürümek isteyenlere de cevap verecek olan sizlersiniz. Staj, çok üzülüyorum. Ben de bir staj mağduruyum dedim defalarca. Ama öyle bir şey ki plan bütçede her türlü mağduriyetin önergesi verildi, reddedildi sevgili arkadaşlar. Niye? Tek tek mi mücadele etmemiz gerekiyor? Niçin o siyasetin orasında oturan kişiler bunu evet ya vatandaş için, halk için düzeltelim denilmediğini gördük. Mücadele ise evet mücadele etmek zorundayız.
Ama hepimiz birimiz, birimiz hepimiz için dedik, yola çıktık. Ben hakkımı aldım, hadi bana eyvallah hangi arkadaşımız dedi. Beğenmiyor musunuz yönetim şeklimizi? Lütfen gelin, üye olun. Bakın burada bunun için sizlere üyeliği ön plana çıkartıyorum. Gelin, üye olun, yönetimi paylaşalım sevgili arkadaşlar. Oturduğunuz yerde ben o mahkeme salonunda o arkadaşımın haline gerçekten üzüldüm ve davadan vazgeçiyordum. Ama arkadaşlarımın orada varlığıyla hayır dediler. Bu hakarettir, iftiradır. Cezasını çekecek. Niye böyle olalım? Biz kendi bireyselimiz için değil, genel için düşünüyoruz. Bu mağduriyeti yaşayan genel topluluğumuz için düşünüyoruz. Çabalıyoruz, mücadele ediyoruz. Her şeyimizle feragat ediyoruz. Yaşantımızdan feragat ediyoruz. Bir aylık bağlanma oranının varlığını hepiniz biliyorsunuz. Hepiniz biliyorsunuz sevgili arkadaşlar. 5500 liraya mahkum edildik ya. Eğer ben bununla Allah'a bin şükür diyorsanız tamam, yolunuzu ayırdınız ama mücadele edenlere de köstek olmayın sevgili arkadaşlar. Yarın ola hayrola. Umudumuz bir an evvel bu yasanın resmi gazetede yayınlanması, tas tamam yayınlanması, resmileşmesi. Umudumuz hiç bitmedi. Umudumuzla birlikte mücadelemizi de devam ettiriyoruz. Saati geçtik. Saat 11'de Twitter çalışmamız başladı. Lütfen herkes o Twitter'da o baskımızı gösterelim ki tas tamam EYT'yi istiyoruz diye sevgili arkadaşlar. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Tekrar görüşmek üzere diyorum. Haydi Twitter'a, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.